Evet, selam, ben Hilal ve Dolomitlere geldik. More than 3 hours or 3 hours. Yol 3 saat sürdü. Bu kadar uzun sürmesini beklemiyorduk. Çantamda böyle ekstra boğazlı kazak falan getirdim ama hava o kadar güzel ki. Yumuşacık. Şimdi yürüyüşe çıkmadan önce bir kahvaltı molası verdik. Ondan sonra karda yürüyüşümüze başlayacağız. Tepeye doğru bizim yürüyüşümüz bir 2 saat sürecek. 2 saatte dönüş. Toplam 4 saat sonra buraya geri geleceğiz. Umarım dayanabiliriz. I'm saying we are walk hiking 2 hours and return to us, totally for us.
Mm.
I hope we can stand it. <laughs>
I hope we haven't slept. <laughs> It was too early.
And we wake up, we get up at 4. <laughs> Oh, yes, really 4.
Four.
We can say very beautiful in the
Very beautiful English.
No, in Greece, Greek.
Greek. Greek. Πολύ όμορφο.
Polyamorpho.
Yeah. Πολύ όμορφο.
Polyamorpho.
Exactly.
Böyle de çok dilliyiz işte. Bir şey diyeceğim. Bundan sonra ben bir hiking bağımlısıyım. Snow hiking bağımlısı oldum. Annem çok mutlu olacak buna ama. Yukarı doğru giden bizim grup. Şu öndeki iki kişi benim arkadaş. Ben bir tık geride kaldım konuşuyorum diye. Buradan yukarı böyle dolana dolana gideceğiz. Teleferik de geçiyor. Şuradan şöyle sağlam sağlam geçelim. Ve arkamda dolu bu arada. Görünecek mi bilmiyorum. Dönemeçten görünmedi. Temiz hava o kadar iyi geldi ki. Gerçi geçen gün de göle gittim. Yine temiz hava aldım ama sevdim ben bu işleri. Şu arkamda da dağ var. İtalya'nın dağları. Ama kamerayla da çıkabiliyorum. Konu YouTube olunca gerçekten her altı yapabiliyorum. Onu fark ettim. Ama çok daha zorlamayacağım. Yürüyüşe odaklanacağım. Gittikçe yukarı doğru geliyoruz.
Şimdi birazcık bu yürüyüş şeyinden bahsedeyim. Aslında standart, çok farklı bir şey yok da yürüyüş yolları var. Bu orta seviye olanı ama bana hiç orta seviye değil. Ben başlangıç düzeyinden değil, orta seviyeden başladığım için yalan yok, zor geldi. Yürüyüş yolu üzerinde birkaç tane durak noktası var dinlenmek için. Daha ilkine bile gelmedik. Yolun heyecanıyla çıktık gidiyoruz da nasıl döneceğimi arada düşünüyorum. Birazcık zor gelecek büyük ihtimal. Ama şuraya değer. Oh, daha demin bayağı bir dik noktalar çıktık. O çok zorladı. Yani şu an yürüdüğümüz yol okey, bayağı böyle normal bir yürüyüş yolu gibi ama arada bazı noktalarda gerçekten ve bayağı verimli, bayağı dik noktalar oluyor. Aslında hava soğuk ama o kadar hareket ettiğimiz için bayağı ısınmaya başladım. Arkadaşım çok kalın giyinme diye uyarmıştı ama dinlememiştim. Bazen olur böyle şeyler. Geldik. Geldik sonunda. Wow, so beautiful. Ay daha gitmeyelim, gidiyor bunlar. Thank you. It is mine. Mine, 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 mine. <laughs> Grazie. <laughs> Share.
One of it. I don't know where the other one is.
Oh, but it's going.
But where are you from?
Turkey.
Ah, this is Turkey, the telephone.
What? This one?
No, the telephone. I see photography in another
Letters.
Ah, yeah, letters, yes. Where are you from?
Padova, Italy.
Ah, you're really local, directly Padova. <laughs> Basic vlog camera.
Basic?
Yes, basic vlog camera. Do you want to say hello?
Ah, will I be on YouTube?
<laughs> But not popular. I have a not famous, but I have a YouTube channel and just make vlogs for as a memory for <laughs> future child.
Will I be famous?
You want a picture with the mountains?
What?
You want a picture with the mountains?
No, thank you. It's okay. He talking Hungarian and I talk in Turkish, but he found that one sentence sounds very, very similar.
And it sounds almost the same.
Can you repeat it?
Zsebembe sok kicsi alma van.
Cebimde çok küçük elma var.
And what does it mean?
There are many little apples in my pocket.
<laughs> Just it.
Yeah.
<laughs> Only just it.
Arkadaşlar deşifre oldum. Herkes YouTuber olduğumu öğrendi.
Turkish and you answer in Hungarian, like do you understand each other?
Ah.
C'est pas grave, c'est nul.
We can wait. It's okay.
Yes, you're right. I think you're right.
Also, can I share that with you?
Sure.
Thank you.
Instagram or YouTube?
YouTube.
Sure.
Try the beginning of YouTube. <laughs>
Ah,
But my first aim is not being a YouTuber. Just I like collect my memories.
yeah, sure.
Şimdi yukarıdaki stop pointlerden bir yere geldik. Burası böyle ama yan tarafı göstereceğim. Orası kahve mahve bir şeyler yiyip içebileceğiniz yerler var. Kafeterya tarafı var. Sadece burası kayak yapanların yeri. Burası bizim oraya değil. Buradan geçip size manzarayı göstereceğim. Çok kalabalık ve renkli.
Allora Paolo.
Alara. Alara aşağı, alara yukarı. Size manzarayı göstereyim de asıl Alara'yı görün be. Kız. Where is my girl? İşte yukarısı. Şu tarafta teleferik var. Gösteririm orayı. Burası bayağı bir yukarı nokta. Buraya kadar yürüyerek geldik. Çok güzel değil mi? Bence çok güzel. Dolomitlerdeyim. Dolomites. Dolomit. Şimdi başlangıç noktasından buraya 2 saatte geldik. 2 saattir yürüyoruz yani. Aralarda durduk mu böyle şey durduk. Yarım yarım durduk. Bir de bir yere geldik diye sevindim. Gelmemişiz. Oradan sonra biz bir daha yürüdük. Daha yürümeyiz sandık. Bir daha yürüdük. Lost'un çok bozması gibi bir olaydı. Yürüdük yürüdük geldik. Son düzlük var şuraya çıkarken. Böyle normalde dolanarak çıkmak gerekiyor. Ben ve Yunan arkadaş böyle dikine hani kestirme olsun diye dikine çıktık. Daha kısa sürede geldik. Hani Yunan arkadaşla bizim kafa aynı çalışıyor. <laughs> Biz artık dedik ki kestirme lazım bize. Çok yorulduk. Ayrılmadan önce bir kahve içelim dedik. Sırayla içeriden alıp geliyoruz. Biraz kalabalık. Abone olun bu arada ya. 300 abone deyince ha öyle mi falan yapıyorlar. Abone olun. Destek olun. Utandırmayın beni. Ele güne karşı güldürmeyin.
Milletin de çok umurundaydı ya. Neyse, güzel yer. Oksijen çarptı birazcık. Birazcık şöyle gösterelim.
Stop looking. Where are your shoes? You left them?
What? Shoes are in here.
You left? Yeah. I left them here. It looks so dangerous, so difficult.
Yes.
Look.
Çok iyi kayıyorlar ama. Oh, it is much more in the middle.
I think it's more down.
More down.
Yeah.
I guess the others are going, but we have a time. Arkadaşlar, biz bu üç akıllı teleferikle inmeye karar verdik. Hiking'e gelip hiking'den vazgeçtik.
The thing that we hold is the same.
Döneceğime inanamıyorum. Panik atak Hilal'in korkularıyla yüzleştiği bir gün oluyor.
Did it she?
Where is she? Arkadaşlar, yukarıdan geldim.
The one alone?
I did it.
You didn't. You did it great.
<laughs> Şimdi buranın daha da üstü var. Yani şu an bu son dönemeci. Daha yukarıdan ödüm koptu. Yani çocuğu var ya.
She's not having that cage in front of her, you see?
<laughs> Evet.
Yeah.
I'm came with a panic. Ben böyle panik olarak geldim. Rafael'in gelişe bakın bir de. Bacak bacak üstüne atmış. Anlat. Bu da çok ağzıma girdi ama dur şöyle göstermedim. Şimdi inişte bayağı dikti ve arkadaşım sağ olsun yanımdaydı. Did I get you nervous? Ben de.
No, not a bit.
Are you sure?
No, it was funny for me.
<laughs> It was funny.
Yeah.
For you?
When <laughs> it was also fun.
<laughs>
In a some part it's very like vertical. Listen, I getting nervous and I think that is suddenly is open. I'm saying that please hold this, hold this, push it, push, hold this not enough.
Yeah. <laughs>
In a one point I said push it.
So I, yeah.
<laughs>
So I didn't let it open.
You were afraid.
<laughs>
<laughs>
Ya onun bir anda açılacağını düşün. Neyse, bunlarda işte böyle olay yok. Kafasında kurmuyor. Ben bindiğimde altı mı düşecek, çubuk mu açılacak, ne olacak diye bekledim. I stuck. If this happen when I'm in the top point, think about me.
Oh,
Ooh,
<laughs>
yeah.
wow.
You would die. <laughs>
And he say, do you want to take a video for YouTube channel?
Yeah.
<laughs> And I'm saying, no, I don't want to share video.
Why not?
You didn't take pictures.
No.
<laughs> No.
Did you? I said, I'm just came down.
Böyle işte video çekeyim falan diye şey yaptım. Videoda gözüm yok, sus, aşağı inmek istiyorum bilmem ne. Çığlık çığlığaydım. Çocuk hiçbir şey demedi. Bayağı dümdüz bekledi. Ben gerçekten çığlık çığlığa indim de neyse öyle oldu. Aşağı indik. Şimdi kahve ve sıcak çikolatalarımızı içeceğiz. Dolomit videosunun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bye bye.
Like, comment and subscribe.
<laughs> Ah, yeah, you forgot to say.
Yes.
<laughs>